Çok teşekkürler efendim. Hoş geldiniz.
Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Saçları beyaz yapmayacaktık. Hayır abi saçmalama. Benim beyaz saç fetişim var ya. Çok güzel abi.
Böyle büyük büyük dağlar görüyor musun?
Evet görüyorum.
Tam o dağlara doğru.
Götüne girsin diyeceğiz sandım amına. Evet.
O dağlara doğru koş.
Koşuyorum. Bana su lazım, su. Oğlum ölüyorum susuzluktan. Su. O gördüm, suyu gördüm.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Aa adam var. Hey yo motherfucker, what's up?
Neredesin lan?
Hey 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 chill. Lan amına koyayım Rauf. <laughs> Oğlum nasıl içiyoruz Rauf? Ee, içiyor mu şu an?
Tamam dur orada.
Bu ne abi, bu ne saçma şey. <laughs> Bu ne amına koyayım, içiyor musun şu an?
Yok içmiyorsun da gel.
E oğlum geçti susuz, susuzluk şeyi. İçiyor mu şu an?
Şimdi. Bitti o. Şimdi dur bakayım. Al bakayım şunu.
Can't touch this. Ne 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 ne.
You can't touch this. You can't touch this. My, my, my.
Aa burada yaratık var.
Ne ihtiyacım var? Ben level beş olmam lazım ya.
Ölmüyor abi.
Vur biraz daha ölür.
Kanka ölmüyor.
Biraz daha vur.
Kanka öleceğim. Öl, öldü tamam. Ben direkt bu eti yiyeyim mi?
Sana bak. Yok abi.
Ateşte yakmam mı gerekiyor?
Hmm.
Ya abi ölüyorum, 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 ölüyorum. Bir şey yemem lazım. Çabuk Rauf.
Ya oğlum bir şeyim yok ki. Görüşürüz abi. Daha anasının amında başlayacaksın bu arada. Yatak yapmadığın için kendine. Aha yarratığa bak. Sen niye bu kadar büyüksün lan? Senin amına koyayım ben.
Ya bu ne amına koyayım? Timsah saldırıyor.
Timsahlar çok tehlikeli, dikkat.
Öldüm.
İki atıyorlar abi. <laughs>
Ölümü yiyor şu an.
A few moments later.
Oğlum diğerinin geleceğini nereden bileyim ben ya? Bir tanesine daldım. Alakası bile yok. Ta anasının amından koşarak geldi orospu çocuğu. Öz kardeşi olsa böyle koşmaz ya. Ne demek ne demek ne demek ne demek ne demek param bitti. <laughs> Ananı sikeyim timsah. Kaç Ferit. Abi timsah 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 geliyor. Ferit kaçıyor. Orada da mı timsah var?
Three hours later.
Sen ciddi misin? Amına kodumun timsahı.
Chest açabiliyorum, tamam mı?
Çöl burası çöl.
Ee, ok, okçu açabiliyorum, archer
Allah kahretsin ya. Hebele hübele çok teşekkür ederim abi. Subscribe olduğun için. Abi insert tuşuna basınca konsol açılıyormuş. Az kalsın ölüyordu. <laughs> Ben buna bir tane vurmam lazım ya. Yoksa gitmeyecek.
Ben göremiyorum. Orada
Ne oluyor oğlum? Aa! Ya sen ciddi olamazsın ya timsah. Abicim salar mısın? Bak sana bir tane de vurdum. Hadi git.
çok fazla insan.
O inanılmaz abi. Senin ananı sikeyim timsah gibi. Mutant. Hayır. Hareketi gördünüz mü chat?
Aha ejder, iki tane ejder
Başka kimse yapamaz abi öyle. Bu abi boşalmaz o.
Şey,
Yani boşalır da boşalınca bir şey olmuyor. Yani nasıl animasyonunu merak ediyorsanız orasını bilemeyeceğim. Hiç yani boşalmadı. Ben görmedim. Yo man.
Abi açtı, açlıktan ölmüşüm ben.
Lol.
İnanılmaz.
Let's fight. Ses. Gelmedi değil mi hala ses?
Geldi. yüz yirmi metre geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi geldi. Ses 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 ses.
Ses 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 ses. Yaklaşıyor muyum?
Gitti sesin. Yok. Bende gelmiyor şu anda.
Ses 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 ses. Amcık göt. Yarak.
Bu tarafta bir yerde herhalde. Ben alıp geleceğim onu.
Yarak çüksik yarak çüksik.
Yarak çıksik, yarak çıksik, Samet Fomen.
Gidip gidip
Ses ses ses. Yarak çıksik yarak çıksik yarak çıksik. Yarak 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 yarak. Ses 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 ses. Yarak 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 yarak.
Görmüyor. Ha geldi doksan iki metre.
Ses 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 ses. Ke ke. Yarak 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 yarak.
Geliyor geliyor, yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun.
Gel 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 gel. Soldan gel.
Yarrak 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 pipi pipi pipi.
Sol sol sol. Sağ, sol sol yap sol yap. Koş.
Amcık amcık.
Koş. Amca gel amca gel.
<laughs> Allah lan.
Çok samimiydiniz.
elini indir. Amına kodumun karısı seni.
Çok teşekkür ederim Gündoğdu. Çok sağ ol. Abi benim bir gidip gezmem lazım. Geğiremiyorum.
<chuckles> O ne be? Lazım. Ver lazım yani.
Oha.
Aynen. Yapıyorum abi on üç tane.
Hayır.
Ay susamışım lan.
Ölüyordum var ya chat.
Need more stone mu? Ben, ben üstüme hiç stone almadım mı salakta?
Chat var ya.
Hadi ya.
Abi size e, canavar getiriyorum. Öldürür müsünüz?
Tabii ki ayıp ediyorsun. Dur baba. Nerede o? Nereden geliyor? Rauf hazır mısın kardeşim?
Shield wall. Shield wall. Gel abi. A- Aç shield wall'u. <laughs> Getir Ferit.
Ferit getir, bekliyoruz oğlum.
Hazırız abi.
Getiriyorum abi şu an.
Bak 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 bak. Ferit izle.
Ne?
İzle. Bak. Hazır mısın?
Oha yok ettim.
Hazır mısın? Bak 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 hazır mısın?
Biliyorum abi.
Allah belanı vermesin. Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel buraya, gözüme gel. Ersin gel buraya.
Hayır o biraz haklı.
Anladım abi, görüşürüz. Ya ben benim ot, ot mod şey yapmam lazım ya.
Ot mot hacı ne diyorsun sen şimdi ya?
Abi ot mod anladın? Püf püf paf püf. Abi bu hastalık falan mı ya? Gerçekten yani midemde ağır bir gaz var ya. Evet abi, ne yapıyoruz? Ne oynayalım chat? Normal oyun oynayalım değil mi? Felaket melaket botlara karşı oynamayalım.
Ya şey zaten maksimum on beş dakika falan sürüyor. O kadar bile sürmez. Götümüzü sikecekler. O yüzden.
Ne, botlar mı götümüzü sikiyor?
Evet.
Ya bir yavaş siksin de yani, bir bot bilgisayar ne sikebilir abi?
Chat'te felaket botları istiyor.
Ya chat saçmalamayın abi, felaket ne yapabilir bize?
Ferit yüz, yüz seviyeye oynuyoruz o zaman. yüz seviye açabileceğimizi açık.
Ya chat felaket ne yapabilir abi? Aç abi. Ne bu, kaç seviye?
Yani işte oyuna girince vote'luyorsun. bir ile yüz arasında.
Tamam abi yüz gelsin. Çağır abi. Rauf.
Rauf'a da attım invite.
Hadi abi. Çin Challenger ikonu yenemedi, sen mi yeneceksin? Ya. Çin Challenger ikonu kim ya? Onlar kim abi? Çağır gelsinler. Atalım V S.
on saniyede bitecek ki oğlum herkes. Çok korkuyorum ben.
on saniyede mi?
on saniye de yani biraz hızlı bitecek, evet.
Saçmalamayın abi bot.
Botların level birdeki statını görünce anlayacaksın.
Oğlum karşısı bilgisayar Butku ne kadar iyi olabilir lan?
Ananı sikeyim Brent, bu ne?
Ne oluyor amına koyayım?
Yavaş amına kodum çocuğu.
Ne attı öyle?
Bunun niye bu kadar H P'si fazla?
Bu ne abi?
Öl, öldüm.
Ne yedi o salak?
Vardı ultisi.
Niye abi Bard sürekli spamlanıyor?
Öldüm, öldüm abi.
Ne oluyor ya?
Hadi abi görüşürüz.